Bir dakikada sana mesaj atacak ritüeli. Tam bir dakika içerisinde sana o güzel mesaj bu çalışmayla gelecek. Bugünlerde hayat sana çok bir siyah beyaz ya da gri geliyor, değil mi? Çok flu belki belirsiz geliyor. Çünkü en güzel motivasyon kaynağın sevgilin ilgisizleşmeye başlamıştı, seninle ilgilenmemeye başlamıştı, aramıyor, yazmıyor, görüldü yapıyor, bir sürü sana sıkıntı yaşatıyordu. Zaten o zamanlar gelenler gelmişti. Ama şimdi tamamen hayatından çıktı gitti ve bir belirsizlikle de çıkmış olabilir ya da sana bir anda ben artık seni istemiyorum ya da daha, daha tuhaf bir durum yaratarak e, böyle bir anda seni bıraktı gitti, bir şey oldu. Tamam. Hayat sana kendi rengini gösterecek. Onu sana geri getirecek. Buna olan inancını şimdi ve şu anda harekete geçirmen lazım. Ve bunun için sana destek olacağım. Çünkü harika bir ritüel çalışması öğreteceğim. Ama bununla birlikte olumlu düşünmeyi de kendine artık bir hmm, alışkanlık haline getirmeni öneriyorum. Çünkü olumsuz düşünme alışkanlıklarımız çok fazla. Olumsuz düşünmeye başladığımızda senaryolar zihnimizi ne yazık ki kemirdikçe, o davranış ve ruh haline büründükçe hayat gerçekten e, simsiyah oluyor, <clears throat> kapkara oluyor ve çekilmez oluyor. O yüzden oradaki ışığı görmen için olumlu düşünce yapısını alışkanlık düzeyine getirmen lazım. Yani şu anda evet ayrılmış olabiliriz. Şu anda birbirimizle iletişim kurmayabiliriz. Ama biliyorum ki en iyi iletişimi zaten kuracağız ve biz iletişimde zaten olacağız. Çünkü bunun olmaması için hiçbir neden yok. Bak, yeniden iletişime geçmemeniz için hiçbir e, imkansızlık yok. İmkansızlığı ne yazık ki bizler zihinlerimizde yaratıyoruz ve sana yaşatılan şeyler, emin ol on kişiden dokuzu yaşıyor. Sadece sen yaşamıyorsun bunu. Erkeklerin ya da kadınların bir süre sonra o ilgi bombardımanından sonra bir anda yok oluşları, belirsizlikler, sana iyi hissettirmeyişleri, ilişkinin içerisinde seyir halinde olan duygu, durum, davranışları. O yüzden bu bugün yaşandı, dün yaşandı, ondan önceki gün işte birkaç hafta önce, bir ay önce, bilmem kaç zaman önce yaşandı diye bunu sen evet biz artık asla bir araya gelemeyiz gibi bir olumsuz düşünce yapısını taşıyarak sürdüremezsin. Bunu sürdürdüğün sürece gerçekliğin bu olur. Biliyorsun ki bir projeksiyonuz biz. Bizdeki neyse onu yansıtıyoruz ve onu alıyoruz evrenden. Sen de şimdi sürekli olumsuz düşünceleri yaydın yaydın yaydın. Ne gelecek sana? Olumsuz düşünce gelecek. Çünkü evrende onaylama yasası var. Sen düşündüğün şeyi yansıttığın anda onaylanırsın ve onu yaşarsın. O halde sevgilimle yeniden biz bir araya geleceğiz, yine mesajlaşacağız, yine her şey eskisinden daha iyi olacak ve tabii ki de ben Onun tek ve biriciği olacağım. Tek ve biriciği olacağım. E, emin ol, senden zaten vazgeçmesi de imkansız, biliyor musun? Çünkü bizler ilişki yaşadığımız insanlarla enerjisel olarak bağlantıda oluruz ve mutlaka o kişiye bir enerji gönderdiğimizde o dürtülür ve sana geri gelmek ister. Biz de bunu hızlandırıyoruz işte bu çalışmalarla. Hadi bakalım, sana şimdi bu güzel çalışmayı öğreteceğim ama onun öncesinde kanalıma abone ol, arkadaşlarına oldur, kanalıma üye ol, bireysel danışmanlık seanslarına gel. Sana özel, kişi, kişiye özel ritüeller yapıyoruz. Çünkü herkes gibi değil senin ilişkin. Sana özel bir ritüel çalışması yapıyoruz. Buradakiler de başarısız olursa seni bekliyorum. Bıt beğeni yapmayı da unutma. Gel beni sosyal medyalardan da takip et. Hadi kapat ışıklarını, gel bakalım. Çok güzel bir yolculuğa çıkacağız seninle birlikte ve bu meditif olma halinde yaydığın enerji bizim için çok değerli. Şimdi kapat gözlerini ve sadece beni dinle. Burnundan derin nefesler alıp verirken tüm bedeninin ve zihninin sakince ve çok rahatladığını hissederken bir taraftan da sana bir dakika içinde o mesajı atmasını istediğin sevgilini kalbinde hissetmeye başla. Bırak ona karşı olan kızgınlıklarını, öfkeni bırak. Sevgi enerjisine, sevgi frekansına gel. Şimdi bir ormanda olduğunuzu hayal et. Burası harika bir orman. Bak hemen orada bir akan su var. Oraya doğru ilerle. O akan suyun karşısında sevgilin duruyor. Ve aranızda sadece akan o su var. O nehrin diğer tarafında sen diğer tarafındasın. Ve şimdi ayağınla suyun içine bas. Suyun o serinliğini, içindeki o çakıl taşlarını hisset. Adım at. Sen adım attın, diğer ayağını da koy ve nehrin içindesin. Ve şimdi ona söyle. X, hadi. İlişkimiz için, yeniden başlamak için adım at. Bak, o da ayağıyla nehrin içine adım attı. Diğer ayağını da getirdi ve şu anda her ikiniz de nehrin içindesiniz. O akan su şimdi sizin ilişkinizin üzerindeki tüm negatif enerjiyi alarak sizi şifalandıracak. Hadi sen adım attıkça o da atıyor. O adım attıkça sen atıyorsun ve nehrin tam ortasında birleşiyorsunuz. Şimdi ellerini ona doğru uzat ve onun elinden tut.
Ve şimdi sevgi enerjisinin birbirinize geçerken akan suda sizi bu duruma getirmiş olan tüm enerjilerin akıp giderken sizi şifalandırdığını hisset. Nefes al ver. Harika. Şimdi el ele tutuşarak o nehrin içinden yavaş yavaş adımlar atarak bu güzel ormanda bir ağacın altında oturduğunuzu gör. Şifalanmış, arınmış olan ikiniz artık yeniden birliktesiniz. Hadi şimdi bu güzel anın tadını çıkar. İstersen uyu. İstersen gözlerini aç bakalım. Wow! Müthiş bir meditasyon çalışması. Kendini eminim ki çok iyi hissediyorsundur. İstersen bunu gece yatarken yap, telefonunu kenara bırak ve uyuyakal. Ya da şimdi gözlerini açtın, beni dinle. O akan suda ilişkinizin şifalandığını, her ikinizin de enerjisinin şifalandığını ve birbirinizle uyumlu bir enerjiye geçtiğinizi hissetme haline geldin ve bu halde kalmalısın. Çünkü biz neysek onu yansıtıyoruz ya. Sen şimdi ilişkinizde artık şifalı enerjidesin. E, o da o enerjiye geçecek. O yüzden bu enerji seviyesini koru. Kimseye e, inanma, duyma, görme, tamam mı? Herkes böyle seni gaza getirmeye çalışabilir, arkadaşlarım falan. Kimseyi duyma. Siz şifalandınız. Tamam mı? O bir dakika içerisinde de o güzel mesaj gelerek sana çok hızlı bir şekilde bu gerçeklik yaşatılacak. Allah'ımız çok büyük. Sen yeter ki iste. Kalbin gerçekten onun için atıyor, bunu biliyorum. Onunki de senin için atıyor. Senin hayrınaysa bu çalışmalar çok hızlı bir şekilde sonuç veriyor. Emin ol, o güzel mucizeyi yaşıyor olacaksın. Bana da tabii ki bildireceksin. Bak, bildirmemezlik yapma, o yorumlarda göreceğim, tamam mı? Ay çok güzeldi, oldu, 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 oldu. Mutlaka bana haber ver ve diğer bizi izleyen ve kanalımızda olan herkese de ilham ol. Hadi bakalım, şimdi seni burada bu güzel enerjiyle, saf enerjiyle bırakırken, kendine çok iyi bakarken, hadi bakalım kanalıma abone ol, arkadaşlarına oldur. Gel beni sosyal medyalardan takip et, kanalıma üye ol ve aynı zamanda bize katıl, tamam mı? Ve tabii ki öpücük, gülücük, bir de bir kalp koy, bir şey yap falan. E, canlı yayınlara da katıl. Orada da çok güzel böyle sizlerle sinerji sinerji konuşuyoruz, böyle hemen aktif bir şekilde. Soruyorsun, cevap veriyorum. Soruyorsun, cevap veriyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Seni çok seviyorum. Bye bye.